Sabah dokuz gibi işe başlayıp akşam beş altı civarında kapısını çekip çıkan kişiden de yönetici zaten hiç olmaz. Sizlerden günün yirmi dört saati, haftanın yedi günü, yılın üç yüz altmış beş günü çalışacak, koşacak, koşturacak bir tempo ve motivasyonla işinize sarılmanızı bekliyorum. Ben Cumhurbaşkanı olarak böyle çalışıyorum. Uykum beş saat, bilemediniz altı saat. Gece eve gidişlerim bazen on iki, bazen bir, bazen iki. Böyle çalışıyorum. Aksi takdirde bu iş, bu devlet yürümez.
Eyvallah tabii. Ben de öyle vereyim bari. Ve yirmi dört saat çalışayım. E ne zaman dinleneceğim? Allah Allah. Bana ne, ben altmış yaşındayım. Bana güzel bir maaş bağla da ben altmış yaşından sonra çalışmayayım yani. E böyle olmaz yani. Sayın Cumhurbaşkanımız. Tamam yirmi dört saat çalış da. Valla ben gece dörtte geliyorum. Senin haberin yok ama. He sen öyle san. Ben neler çekiyorum. Bunları taşımak öyle kolay mı sanıyorsun sen?